WhatsApp'tan yazan bütün takipçilerime bir şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar, WhatsApp hattımız ne için açıldı? Banka sicil affı dilekçesi göndermek için, mal beyanı dilekçesi göndermek için, e, varlık yönetim şirketlerine anlaşma talep dilekçesi, banka borcu ile ilgili yapılandırma talep dilekçesi. Peki, biz bunların hepsinin videosunu çektik mi? Çektik. Videoyu izleyerek WhatsApp'tan yazdınız mı? Evet. Arkadaşlar, dünden beri WhatsApp hattımıza sadece soru için geliniyor. Böyle yapsam olur mu? Böyle yapsam olur mu? Arkadaşım, defalarca söylüyorum, WhatsApp'tan soru cevap yapmıyoruz. Hazırladığımız dilekçelerin ne olduğu belli. Ücretleri belli. Buna istinaden sırf soru sormak için gelip yazıyorsan zaten cevap alamazsın. Ben danışmanlık yapmıyorum kardeşim. Eğer sen benim emek verip çektiğim videoları izlemiyorsan gelip burada bunu aynılarını tekrar etmeme gerek yok. Dilekçe istiyorsan gel WhatsApp'tan yaz. Güzel bir şekilde dilekçeni hazırlıyorum ve gönderiyorum. Üstüne hazırladığım dilekçeden sonra sana bir yazı gönderiyorum. O yazıyla ne yapman gerektiğini detaylı bir şekilde sana gönderiyorum. Benim yaptığım iş dilekçeyi hazırlayıp sana vermek. WhatsApp üzerinden. Yaptığımız iş bu arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız geliyor, dilekçe ücretli mi? Kardeşim ne demek ücretli mi ya? Ya böyle bir soru olabilir mi? Ben bir esnafım ya. Hayır kurumu da değilim kardeşim. Yani bunu defalarca anlatıyorum ama bazı arkadaşlarımız anlamıyorlar ya. Yani bugün bana mesela birkaç tane arkadaşlar yazmış. Benim takıntım ek hesap, ek hesabı kapsıyor mu? Bunu bilmek istiyorum. Ona göre dilekçe yazacağım. Videosunu çektim kardeşim. Sen sırf dilekçe alacaksın diye sana burada yalan söyleyecek bir halim yok. Sicil affı dilekçesi. Mesela bir tanesi yazmış bugün sicil affı dilekçesiyle ilgili. Selamünaleyküm abi. Abi benim K K B puanım sekiz yüz elliden yukarı çıkmıyor. Ücret otomatik mesaj gelmiş. beş yüz T L mi? Ne bu? Bu ne abi? Ben kendi dilekçemi kendim yazacağım. Niye yazdın abi? Abi dilekçe için yazdıysan buraya niye yazdın abi?
İndirim yapar mısın? Abi dilekçenin ücretleri belli. Sana indirim yaptığım zaman ben herkese yapmak zorundayım. Böyle bir şey yok. Yani sırf soru sormak için bu hatta yazıyorsan boşuna yazma kardeşim. Sana asla cevap vermem. Çünkü orası danışmanlık yapmıyor. Ödemeni yaparsın, sana otomatik mesaj geliyor. Bazıları da diyor ki ödeme ne kadar? Kardeşim orada yazıyor işte bak. Bak yazıyor. Banka sicil affı dilekçesi bir adet iki yüz elli T L, beş adete kadar beş yüz T L diyor. Mal beyan dilekçesi iki yüz elli T L diyor. İşte bloke itiraz dilekçesi iki yüz elli T L diyor. Yani ücretler yazıyor orada, ona rağmen sırf soru sormak için. Bir tanesi ne yapıyor biliyor musunuz? Abi icra dairesinde mal beyanında bulunacağım. Evet. Bulunduktan sonra tekrar bulunmam gerekiyor mu? Sonra öyle oluyor mu? Sonra böyle oluyor mu? Soruları soracak, soracak, soracak. En sonunda dilekçe almadan gidecek. Zaten sorunu cevaplamıyorum ki kardeşim. Yani mantık olarak bir video çekmişim, detaylı anlatmışım. İki, sen o videoyu izleyerek benim WhatsApp hattıma yazmışsın. Üç, dilekçenin ücretleri sana otomatik gelmiş. Dört, ne yapman gerektiğini de zaten sana göndereceğim. Beş, burası soru hattı değil abi. Gözünü seveyim ya. Şu WhatsApp'ın haline bak ya, ne hale getirdik ya. Abi bugün baktım elli tane mesaj gelmiş. ellisi de dilekçe almadan sırf soru sormak için yazmış ya. Sicil affı ile ilgili. Videoyu niye çektim abi ben? Kazanmadık, bir şey de yapmadık bugün. Ne oldu? Ne anladım ben bu işten? Anlatıyorum, anlatıyorum, anlamıyorsun. Ba- bu, bu kişilerden bahsediyorum. Video çekiyorum, izlemiyorsun. Geliyorsun soru sormak için. Soru hattı değil kardeşim. sıfır beş yüz kırk üç altı yüz kırk bir altmış bir yetmiş yedi nolu hattımız soru hattı değil. Dilekçe almak istiyorsan hemen WhatsApp'tan yaz, dilekçeni al kardeşim. Standart güzel bir dilekçeni hazırlayıp göndereyim. Bunun haricinde soru cevap yapmıyorum. Videolarımı izle kardeşim. O yüzden soru sormak için buradaysan WhatsApp hattına yazma tekrar kardeşim. Rica ediyorum senden. Görüşmek üzere.